Herkese merhaba arkadaşlar. You King kanalından değilim. Bugün sizlerle kanalın ilk videosunu çekiyoruz gördüğünüz üzere. Minecraft oynayacağız. Survival tek oyunculu diyerek yeni dünya yarat, hayatta kalma modu, You King yazalım. Bonus sandık açık olsun, hileler izin ver, kapalı yapılar açık olacak tabii ki de, dünya varsayla tabii ki de. Kodumuz ne olsun beyler? Ben de bilmiyorum. You King, dur, Survival yazalım. Tamam. Yeni dünya yarat diyelim ve hayırlı uğurlu olsun diyelim beyler. Ve kanalımın ilk videosu. Evet, biraz odam soğuk olduğu için ellerimi böyle biraz sürtüştürüyorum, ellerim ısınsın diye. Bu yani. Biraz çabuk oluştursa dünyayı, evet. Bakalım. Neden oyun kastı? Oyun geldi mi? Oha. Oyun yerde yatıyor. Oyun bir git ya. Her neyse, bonus sandığımız nerede beyler bizim? Allah Allah, niye kasıyor? Bonus sandığımızı biraz arayacağız. Hah, buldum. Hep zor yere koyuyorlar beyler ya. Harbi diyorum. Hep zor yere koyuyorlar. Kötü oluyor. Şimdi beyler ben direkt şurada bu akasya odunları kullanalım. Bir çalışma masası yaptık. Yere attım yanlışlıkla, kusura bakmayın. İki tane şey yapalım diyeceğim de zaten varmış benim şeyimiz. Ben biraz şuradan biraz Taş toplamak istiyorum. Sonra da ev için kendimize yer bulalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Yani aklımdan bunlar geçiyor. Bakalım. İlk videom güzel izlenme ve izlenme gelirse hop düşüyordum. Sevinirim. Bu ilk bölüm hayatta kalma, yani ev yapacağız. Sıkıcı olur diye pek uzun tutmak istemiyorum. Onu da burada belirteyim. Biraz daha toplayalım beyler. Sonra da kaybolup gidiyoruz buradan. Ve bir tanesi aşağı düştü. Kusura bakmayın cenabetlik olmasın diye bu kadar daha topladım. Şimdi nerede bizim crafting'imiz? Çalışma masamız daha doğrusu. Oyunu Türkçe oynuyorum. Böyle bir şeyimiz var. Bunları yukarı çekelim. Küreğimizi de yapalım ya. Her şeyimizi yapalım, tam olsun. Güzel. Al bunu. Şimdi biz vadi mi? Ne bu? Küçük bir şey herhalde. Küçük herhalde. İlk başarımı kazanmışım beyler. Oğlum Minecraft o kadar da iyi değilim. Yani hayatta kalıyorum falan da, elmas da buluyorum falan da. Kadar bakalım bu serimizde beyler neler yapmak istediğimi hemen söyleyeyim. Otomatik farm filan ne haltsa her şeyden yapacağım, onu söyleyeyim. Cahilim ben o şeylerden. Kendim ayrı bir dünya açıp yaratıcı modda video dışı biraz böyle deneyeceğim. Kendim yapabiliyorsam yapacağım. Ama pardon, mikrofona vurdum. Eğer böyle beceremiyorsam maalesef YouTube'daki Türk kanallarından ya da yabancı kanallardan izleyerek öğreneceğim beyler. Onu da burada belirtmek isterim tabii ki de. Şimdi beyler, Ben şunu böyle gözümün önüne koyayım da kaç odun olduğunu bakayım. Oyun normalde değil, zorda olacak, onu da belirtmek isterim. Şimdi beyler, ses kayması varsa videoda kusura bakmayın, şimdiden özür dilerim. Ben bunu 3'e alayım. Evet, şimdi ne tarafı? Aa bak. Burada neydi bunların adı? Bal kabağıydı değil mi? Türkçesi. Bal kabaklarımız var. Şimdi beyler yukarıdaki koyunlara gidelim biraz. Meyle ben geliyorum. Sabredin. Sabredin. O bana geliyorlar. Bu arada bu koyunlarda da 1.8 update'inde et çıkıyor. Onu da belirtmek isterim ve tekte oluyorum nedense. Hayır, düşme aşağı. Sakin, buradan biraz kömür alalım beyler. Meşale yapmak için kömür lazım olacak tabii ki de. De şimdi beyler nereye yapacağım ben de tam karar verememekteyim. Çünkü çok değişik bir yere düştük. Bırak. Hayır. İnmişken keselim sizleri ya. Şimdi indim o kadar. Senin için indim hatta. İyi yemek çıktı. Bayağı bir yemeğimiz var şu an. Yemek sıkıntısı çekmeyeceğiz diye düşünüyorum. Ama ben yukarı çıkmak istemiyorum. Fikrimi değiştirdim. Şimdi şu tarafa doğru biraz tarzanlık yaparak gitmeyi düşünüyorum ama çok koşmayalım. Açlığımız bitiyor. Acıkıyoruz daha doğrusu. Bu da kötü oluyor tabii ki de. Şimdi böyle hop bu tarafa atladık. Beyler evimi nereye yapayım diye düşünüyorum ama lakin düzgün bir düz olan bulamadım diyecektim de direkt düz olan bulmuş bulunmaktayım. Biraz ben ev bulma sıkıntısı çekerim biraz arkadaşlar. Nasıl kesilmeli.
Ne denir? Biraz hassas noktam diyelim. De. Çok hassas olduk ya. Olmaz böyle. Şunu kapatalım bari. Şimdi beyler neresi? Bu deniz kenarına yapsak iyi olur mu acaba? Yoksa burayı mı yapsak diye düşünmeliyim biraz. Her ihtiyacımı burada giderir miyim? Düşünüyorum. Şuradaki bu ağaçları buradan kesersem burası bana yeter diye düşünüyorum.
Daha yapmayacak mı? Bu ışık mı oldu? Ne dedi?
<clears throat> Devam ediyoruz beyler. Odamı bastılar, kusura bakmayın. Ben ağaçları kestim bu arada. Şöyle de burada nerede bu ağaç? Bu ağacı kesmişiz zaten. Bunu da kestik. Şimdilik ne yapacağımızı hemen söyleyeyim. Şunları bir dönüştürelim. Bana bunlar ev yapmak için yeter diye düşünüyorum şimdiden. Şimdi beyler. Evim o gece olmaya başlıyor bu arada. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bu tarafa kadar olacak. 9 böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3.
2 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 4 5 6 7 8 9. Hop. Ama çok şey oldu da. Her neyse ben bir ara düzeltiriz. Şimdilik yapalım böyle bir evimizde. <clears throat> Bir de zorda oyun. Bu kötü oldu. Çok geç kaldık böyle. Hemen şöyle bir ışıklandırma yapalım. Evin içerisine. Sen yalnız dur bir dakika. Sen yalnız nanayı yedin. Şimdi abi. Her neyse iyi. Evimizi bir şekillendirme yapalım beyler. De yapmayalım. Çünkü evimizi genişletebilirim. O yüzden öyle özel bir şey yapmayacağım. Sonradan çatıyı bozmak istemem. O yüzden bozmuyorum. Yani şekilli bir şey yapmayacağım. Onu da burada söyleyeyim. Bunlar yetmeyecek yalnız. Yarısını da çevirelim. Bu şekilde. Aşağı inelim. Sizi de keselim. Hemen şu şekilde bir şey sandığımızı koyduk. Hemen şurada bir yatalım beyler, sabah olsun. Sonra da evimizle biraz daha ilgilenmek istiyorum. Burası tam ortası mı? Hayır, tam burası ortası. Da ben bu tarafı yapmayacağım ya. Kapı bu tarafı yapacağım. Kapı bu taraf olsun. Enderman amca geziniyor yalnız, onu fark ettim. Gözümden kaçmadı, sesini duydum. Şimdi beyler ne yapalım? Bir sandık daha yapalım hemen bir.
Bir de ocağımızı yapalım. Seni de kaldıracağız, kusura bakma abicim. Seni buraya koydum. Bir tane de sandık daha buraya koydum. Buraya yemekleri koyalım beyler. Pişsin hem daha iyi olur. Bir de kapımızı yapalım beyler. 1.8'de kapı yaptığımı 3 tane kapı geliyor, onu da burada gireceğim, kusura bakmayın. Onu da burada belirtmek isterim. Oha, 11 tane elmamız var. Mouse'a bandım beyler. <clears throat> Bir tane de tavuk pişecek sahi. Şimdi ne yapalım? Bir tane de şuraya bir gereksiz, ne yap sen gereklisin. Senin yarısını al. Şu gereksizleri. Sen de gereklisin şu. Gereksizleri bir koysak şimdilik envanterimiz rahatlasın bari. Şimdi beyler ne yapalım? Düşünüyorum ama 16 dakika oldu. Benim için yeterli bir zaman. Sizin için de yeterlidir umarım. Şunları bir kıralım. Dahaki bölümde madenlere gitmeyi düşünüyorum tabii ki de. Madensiz olmaz. Şunları da koyalım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şunu da yiyelim mi? Bir şey yanmasın boşuna ya. Şöyle karakterini de bir göstereyim. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.